Atom.
Atom doğru cevap.
Senet.
Senet doğru cevap.
Lazımlık.
Lazımlık doğru cevap. Güzel yerden geldi.
Buz kütlesi.
Buz kütlesi doğru cevap.
Zor.
Hanımlar beyler, ilk finalistimizle masa başında buluştuk. Siz de bizimle yarışmaya katılmak isterseniz ekranda gördüğünüz WhatsApp hattına seslenebilirsiniz. Biz de sizi tuttuğumuz gibi stüdyoya alabiliriz. Ay ben numarayı göremedim, kaçırdım diyenler için de hemen tekrar ediyorum. sıfır beş yüz kırk dokuz yedi yüz kırk üç kırk yedi yirmi dokuz. Tekrar merhaba Erman Bey.
Merhaba.
Ne, neler oldu? Var mı orijinal bir şey görüşmeyeli? Sizin de ne yaptığınızı ne ettiğinizi de biliyoruz ya artık.
Orijinal bir şey yok. Güzel, güzel tepkiler aldık arkadaşlarımdan, ailelerinden, ailemden.
Çok güzel. Tebrikler gelmiştir.
Evet, evet.
Çok iyi.
Kutlayanlar oldu.
Evet.
Yeni bir yarışmaya hazırım.
Öyle görünüyorsunuz.
Evet.
Selam göndermek istediğiniz kimse var mı?
Selam yok, aileme göndermek istiyorum. Anneme, babama, abime selam göndermek istiyorum.
Gönderin efendim.
Selamlar.
Çok güzel gönderdiniz. İnşallah tutmuşsunuzdur.
Evet.
Çünkü hızlı gönderdi sevgili Erman Bey'in ailesi. Ee, çok iyi. Bugün hedef bir puanınız var mı?
Bu hedef puan koymayacağım.
<clears throat> Koymayacaksınız.
Nazar aldık. Önemli olan yarışmak.
Evet. Az daha patlıyorduk yani.
Evet, hedef, hedef ay finali ama bakalım.
Bakalım neler olacak.
İyi bir yarışma çıkarmaya çalışacağım.
Umarım. Ben de yanınızdayım zaten. Bir şeyler yapacağız diye tahmin ediyorum. Başlayalım mı ufak ufak?
Teşekkürler. Başlayalım.
Hanımlar beyler, ilk kelimemiz geliyor. Birini aldatmak veya yanıltmak için yapılan düzen, nakış.
Hile.
Hile doğru cevap. İkinci dört harfli kelimemiz Farsça kökenli. Bakalım soruya. Türkçe kökenlisi savaş olan kelimenin Farsça kökenli karşılığı.
Harp.
Değil. Bir erkek ismidir aynı zamanda bu. Etmek fiiliyle kullanılır daha çok.
Cenk.
Cenk doğru cevap. Beş harflerle devam ediyoruz. Tek kelime Arapça kökenli. Bakalım. Tüberküloz hastalığının halk arasındaki adı.
Verem.
Verem doğru cevap. Yine beş harfli Fransızca kökenli tek kelime. Bakalım. Çalışan, çalışmasını sürdüren, faal anlamına gelen bir kelime.
Aktif.
Aktif doğru cevap. Altı harflilerdeyiz. Türkçe kökenli tek kelime. Bakalım. Su buğusunun soğuk havalarda yerde ve bitki örtüsü üzerinde donmasıyla oluşan ince tabaka.
Kırağı.
Kırağı doğru cevap. Altı harflilerdeyiz. Rumca kökenli hayvanlar aleminden geliyor. Bakalım.
Kırmızı pullu, beyaz etli, kemikli bir balık.
Harf alayım.
Verelim efendim. Aranız yok ki bu balıkla.
Çıkaramadım.
B.
Barbun.
Barbun doğru cevap. Yedi harflilerdeyiz. Farsça kökenli yine tek kelime. Ekmek hiçbir şey yok. Gelsin bakalım. Bile bile en kötü, en ahlaksızca davranışlarda bulunan.
Farsça kökenli tek kelime.
Evet.
Harf alayım.
Verelim. Sakın küfretmeyin.
Küfür etmeden cevap veriyorum.
Evet. Evet.
Veremedim. Bir harf daha alayım.
Bir harf daha verel- veriyoruz o zaman biz. Ne kadar P varsa koyduk. Ne haber?
Pespaye.
Pespaye doğru cevap. Erman Bey üç bin dört yüz puandayız. Yarışmanın tam ortası şu an. üç dakika üç saniyede süreniz var. Bence her şey yolunda gidiyor. Genelde zaten buradan sonra devriliyor. Buradan sonrası da inşallah böyle gider.
Umarım.
Hadi bakalım. Efendim yedi harflilerle devam ediyoruz. Türkçe kökenli tek kelime. Bakalım nasıl sormuşuz soruyu. Arı, sinek gibi hayvanların çıkardığı ses.
Vızıltı.
Vızıltı doğru cevap. sekiz harflilerdeyiz. Fransızca kökenli bir yapım eki bir de iki harfli mastar almış. Bu da yüklenmiş gelmiş. Bakalım nasıl bir kelime. Gelsin soru. Açık seçik bir duruma gelme. Anlaşılmaz bir yanı kalmama.
Harf alayım.
Verelim efendim. T. Açık seçik bir duruma gelme. Anlaşılmaz bir yanı kalmama. Aslında bayağı sorunun karşılığı. Anlaşılmaz bir yanı kalmamış. Yani konu nasıl?
Netleşme.
Netleşme doğru cevap. Sekiz harflilerdeyiz. İki kelime e, ve bu bir ikileme. Bakalım nasıl sorulmuş. Çeşitli performans sanatları için özel olarak tasarlanmış yumuşak deriden yapılmış ayakkabı.
İkileme.
Evet.
Aklıma gelmedi.
Çoğunlukla bale sanatında kullanılır.
Harf alayım ben.
Harf verelim.
Baleye pek ilgim yok.
Baleyle ilgilenmiyormuş Erman Bey. Ben çünkü yapıyorum. Oradan biliyorum.
Ne kadar güzel.
<laughs>
Bir harf daha alayım.
Bir harf daha veriyoruz. Bu bir ikileme zaten.
İkileme. Nasıl bir ikileme?
Yapay zeka şaka yaptı bence. Bir harf daha alın.
Bir harf daha alalım.
Bir harf daha aldık. Evet.
Yani pisi pisi diyeceğim ama
Deyin efendim. Pisi pisi doğru cevap.
ilk kez duydum. İlk kez duydum.
Dokuz harflilere geçtik. Türkçe kökenli tek kelime yapım eki almış. Bakalım ne olmuş yapım eki alınca. Arapça kökenlisi yakaza olan kelimenin Türkçe kökenli karşılığı. Ben Japonca gibi söyledim. Kesinlikle öyle söylenmiyor o kelime ama.
Harf alayım.
Verelim efendim.
Arapça kökenlisi yakaza <laughs> olan kelimenin Türkçe kökenli karşılığı.
Yani yakazadan teyakkuz türese, teyakkuzun Türkçesi
Evet.
ne bulamıyorum.
Aynen. Çok güzel.
Bir harf daha alayım. <laughs> Çıkaramadım.
K.
Lık. Ne lık?
Evet.
Uyanıklık.
Bravo! Uyanıklık doğru cevap. Dokuz harflilerdeyiz hala. İki kelime mastarla bitiyor. Bakalım nasıl yazmış soruyu. Bir işi yapmak, yerine getirmek veya uygulamak anlamına gelen bir söz. Bir işi yapmak, yerine getirmek, hayır.
Tek kelime.
İki kelime efendim.
İfa etmek olmuyor. Bir harf eksik.
Gibi bir şey.
İcra etmek.
İcra etmek doğru cevap. On harflilerdeyiz. Tek kelime bir cevap isteyeceğiz. Fransızca kökenli bir sıfat bu. Bakalım. Gelişmiş bilim ve mühendislik yöntemleriyle üretilen araç ve sistemlerle ilgili olan. Gelişmiş bilim ve mühendislik yöntem, yöntemleriyle üretilen araç ve sistemlerle ilgili olan.
Teknolojik.
Teknolojik doğru cevap. Son soru iki kelime, iki harfli mastarla bitiyor. Gelsin bakalım nasıl geliyor. Korumak, koruyucu olmak, ilgilenmek anlamına gelen bir söz.
Himaye etme.
Değil.
Değil. Korumak, koruyucu olmak, ilgilenmek. İki kelime, iki harfli mastarla bitiyor.
Evet. Evet. E harf alın.
Harf alayım.
Aldık bir tane. P.
Sahip çıkma.
Sahip çıkma doğru cevap. Erman Bey, kendi puanınızı yükselttiniz diyebiliriz. sekiz bin sekiz yüz puan aldınız bu sefer.
Evet.
Ee, çok iyi yarıştınız yine. yirmi beş saniyede cebinize attınız.
Evet, yakaza, yakaza çok zordu gerçekten.
Sizden yakaza zordu, evet.
Yazdım, not aldım.
Hafta finalinde öyle tekmeler atıyor editörümüz.
Teşekkür ederiz.
Ee, biz de teşekkür ediyoruz kendisine. Ee, bakalım sizden sonraki üç finalistimiz ne yapacak? Şimdiden ayaklarınıza sağlık.
Bakacağız, izleyeceğiz. Teşekkür ederim.
Hanımlar beyler, Erman Bey'i alkışlarla yerine uğurluyoruz ve ikinci finalistimiz Efe Bey geliyor.